Siyaseta gelî 30 da biye. Murad 30 da biye. De hesab kin îsal çi sene?
2000.
2004.
74. 74 sale.
2004 ha?
74 sale siyaset.
15 jî yaşê min çaxê hebiye ez 15 salî bûme.
Ha işte ne navê sal emrê te.
Ha, hem tamam navê da yaxin. Kurê me Ebûlî ewa siyaseta gelî hûn dibêjin. Siyaseta gelî Kor Hüseyin Paşa padşahê Kurda bû. Kurmanca tamam anî hat wê çaxê jê re imza danê da tamam welat diwala imza danê da şûnê Atatürk mînanê Atatürk bibe padşahê Kurda.
How could I ever know you when everything lies in disguise? How could I ever forget those eyes looking for my way? How could I ever know more when everything is held by a thread? And how could I ever feel you once again without losing my mind? Ooh, empty moment, shadows of my past made it to the end. Ooh, empty moment, shadows of my past, they made it to the end.
Özellikle ortaokulda, lisede bizim annelerimizin sürekli bir takım davranışları, bir takım sözleriyle karşılaştık. İşte şey diyordu, Alaaddin diye bir akrabamız var. O işte Zilan'da kaybetmişiz. Alu diyorlar. Şimdi yemin ederken Eriseri Alu diye yemin ediyorlardı. Haydar var, benim dayımdır kendisi. O da genç yaşta ölmüştür. Seri Heyder. Yani onların başlarıyla yemin ediliyordu. Bir süre sonra merak ettim. Bunlar nedir dedim, yani niye böyle bunu yapıyorsunuz? Ondan sonra tutup o zamana kadar hiçbir şey anlatmamışlardı. Lisede ilk defa hikayeyi anlattılar bana. İşte Zilan'da bu kadar insan öldürüldüğünü. Bir süre sonra tabii işin farkına varmaya başladık. Ben küçük bir teyip aldım elime. Dedim ben gideceğim, kiminle konuşayım bu konuyu. Bizim köyde şey vardı, Haydar vardı, Hacı Haydar dediğimiz birisi. Onun evine yönlendim. Yani onun evine yönlendirdiler daha doğrusu, gittim. Hacı Haydar bizi çok iyi karşıladı, işte şey yaptı. Dedi ki gelin dedi, size bir şey göstereceğim. Hemen sırtını, elbiselerini çıkardı. Sırtında kocaman bir yara izi gösterdi bana. Dedim Haydar amca, hacı dedim, nasıl oldu bu? Ben dedi bebek iken, kundakta iken sırtıma sapladıkları bir şeyle annemin yanındaymışım o katliam esnasında. Süngüyle sırtıma vuruyorlar, kaldırıyorlar beni, fırlatıp atıyorlar diyor. Benim annem diyor bunu şey yapıyor. Beni öldü zannediyor. Annem sesini çıkaramıyor tabii. O katliamın içinde kendini ölü gibi gösterme istiyor. Yani bu yüzden çocuğunu öldürülüşüne bile sesini çıkaramıyor. Tabii onun o resmini çektim, yani arkasındaki süngü izi resmini çektim. O dönemde tabii solcuyuz. Dünya enternasyonalizme inanan insanlarız. Ve şunu düşünüyorum, yani büyük bir olay olduysa dünya aydınları mutlaka el atar, yani dünya tarihçileri var. O kadar büyük tarihçiler var, mutlaka el atarlar dedik. Yani böyle gitmez, yani unutulmaz. Baktım ki hiç yok, yani böyle ne arayan var, ne soran var, ne bir şey. Tam tersine üstüne kül atılıyor, ha bile unutulmaya çalışılıyor. Böyle olmaz dedim yani. Zaten Türk tarihçileri yoktular. Hep bizi inkar etmekle meşgullerdi. Bizim ölülerimizle, katliamımızla ilgilenmiyorlardı bile. Yani onlar için Bir tavuk öldü, Kürt öldü vesaire, işte artık umurlarında bile değildi Türk tarihçilerinin. Bir yazara soruyorlar, diyorlar, torunu soruyor, dede diyor, aslanlarla insanlar masallarda karşı karşıya kalıyor. Aslanlar çok güçlü olduğu halde nedense sonunda hep insanlar kazanıyor. Niye acaba? Bu da diyor ki aslanlar bir gün eline kalem alıp kendi masallarını yazarlarsa onlar da kazanacak evladım. Şimdi baktık ki bizim hikayemizi başkaları yazdıkça biz kaybedeceğiz. Yani ötesi yok gerçekten. Bu bilince vardıktan sonra başladım artık, dedim valla biz yazacağız bunu, çaresi yok. Şimdi 1789'da dünyayı en fazla sarsan olaylardan biri meydana geldi. Adı Fransız İhtilali. Fransız İhtilali'nde bütün milletler milletin bilincine ulaştılar. Aynı olayın devamı Birinci Dünya Savaşı döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nda da yaşandı. Fransız İhtilali'nin etkisiyle dünya birçok ulusun, özellikle İngilizlerin, Fransızların etkisiyle ya sömürgeleştiği ya da kendine yeni bir yol çizdiği bir döneme denk geldi. Şimdi bu süreç içinde Kürtlerin de yapmak istedikleri vardır. Takrir-i Sükun diye bir kanunu çıkarıyorlar. Bu Takrir-i Sükun kanunu bütün o Kürdistan'daki bütün o köklü ailelerin sürgünü anlamına geliyor. Bunlar sürgün ediliyorlar. Özellikle diyelim ki işte Kör Hüseyin Paşa sürgün ediliyor, Kayseri'ye gönderiliyor. Fakat sürgün yerlerini beğenmiyorlar.
İstanbul'daki bir takım aydınlar Beyrut'a geçerek Xwebûn diye bir örgüt kuracaklar. Celadet Bedirhan ve Bedirhani ailesi oradan İstanbul'dan geçiyorlar. Xwebûn diye bir örgüt kuracaklar. Memduh Selim'le birlikte. Bunlar bu sefer ne yapıyorlar? Sürgün aileleri içinde şey de var. Biro Heske Teli de var. Diyarbakır şeyde Ağrı'da, Doğu Beyazıt'ta Biro Heske Teli sürgüne gitmiyor. Hemen silahını alıyor, Ağrı Dağı'na çıkıyor. Xwebûn örgütünün elemanları da bu sefer gerçekten iyi bir savaşçı olarak kabul ettikleri İhsan Nuri Paşa'yı da bir sene sonra şeye gönderecekler. Ağrı Dağı'na gönderecekler. Biro Heske Teli ile İhsan Nuri Paşa Ağrı'da buluşup bir devlet kuracaklar. Buna Ağrı Devleti diyorlar. Şimdi Ağrı Devleti tam 4 yıl devam edecek. Ağrı Devleti'nin şeyi de var. Kendine özgü bir bayrağı var, kendine özgü bir marşı var, kendine özgü bir takım kuralları var. Tam 4 yıl devam edecek.
Ağrı Devleti kurulduktan sonra Ağrı'nın çevresinde Türk askerlerinin 90 bin sayısıyla Ağrı'yı kuşattıkları söyleniyor. Gerçekten Ağrı Devleti çok ciddi bir sıkıntı altında. Sadece kuşatılan askerlerle kalmıyor. Aynı zamanda İngilizlerin verdiği Blackbird adındaki uçaklarla yukarıdan bombalanmaya başlanıyor. Aynı şekilde buna paralel olarak İran arkadan vuruyor. Almanlar uzun namlulu silahlar gönderiyorlar. Böyle olunca bu sefer tabii ellerindeki yiyecekler tükeniyor, su şeyler tükeniyor, su kalmıyor zaten. Nadir Bey'in eşinin anlattığına göre diyor ki bizim tek elimizde şey vardı, içecek olarak sütümüz kalmıştı. Hayvanlarımız vardı diyor. Onların etiyle besleniyor, sütünü içiyorduk. Başka hiçbir yiyeceğimiz de kalmamıştı diyor. Özellikle bu kuşatmanın sebebi de zaten çok ciddi bir şekilde bunları dağda mahsur bırakmak. Yani dağda yemeksiz bırakmak. Bakıyorlar ki çok sıkıştılar. Diyorlar ki böyle olmaz. Ne yapalım peki? Bir cephe daha açalım. Hatta iki cephe daha açalım. Bu cephelerden birini Zilan Deresi'nde yapalım. Orada çünkü çok önemli bir şekilde Ruslara karşı çok ciddi bir direniş sergilemişti Zilan Deresi. Ruslar Zilan Deresi'ne girememişlerdi. O kadar ciddi bir şey sergilenmişti. Direniş sergilenmişti. Bunun dışında ikinci cepheyi de Patnos tarafında Süphan Dağı'nda açmayı düşünüyorlar. Bu iki kardeşler var. Bu Kör Hüseyin Paşa'nın iki oğlu var. Bunlardan biri Memo, biri de Nado diye geçiyor. Mehmet ve Nadir Beyler. Mehmet Bey Zilan'daki isyanı örgütlemek üzere görev alıyor. Nadir Bey de Patnos'taki, Süphan'daki isyanı örgütlemek üzere görev alıyor. Tabii Nadir Bey başaramıyor. Sonuçta Mehmet gidip onu kurtarmak durumunda kalıyor. Böyle bir önceden haber almalar var. İşte minarelere çıkıp oralardan ateş ediyorlar bir şekilde. Patnos düşmüyor. Yani Patnos'u alamıyorlar. Onun dışında Mehmet Bey gidip onları kurtarıyor. Yani Zilan'dan gidip onları alıp getiriyor. Zilan'da 63 kişiyle 63 tane atlı vatandaş var. Onlar savaşıyor, direnişçiler. Zilan'da öncelikle birkaç karakol düşürüyorlar. Yani zaten askerler Kendilerinin kuşatıldığını görünce ellerini kaldırıp teslim oluyorlar. Zaten yani çok fazla direniş de sergilemiyorlar. Giderek işte Zilan Deresi'ndeki karakollar düşünce Erciş Kaymakamı Zilan'a geliyor. Erciş Kaymakamı'nı da öldürüyorlar. Yani çeviriyorlar, öldürüyorlar. Erciş'te asker de kalmıyor aslında bir bakıma. Erciş'i kuşatmaya gidiyorlar bunlar. Yani 63 kişiyle Erciş'i kuşatıyorlar. Yaklaşık bir hafta boyunca Erciş kuşatılmış oluyor böylece. Kadınlar, çocuklar falan hepsi bu direnişe katılıyor, Erciş'in direnişine. Van'dan asker geliyor. Van'dan yardımcı 300 tane yakın asker geliyor. Asker de yetişince bunlar artık başaramıyorlar ve kuşatmayı kaldırıp gidiyorlar tekrar. Bunların tekrar yönlerini Ağrı Dağı'na verip Ağrı Dağı'na gidiyorlar ve Zilan Deresi şeysiz kalıyor, savunmasız kalıyor. Birkaç grup askerin köylere geldiği söylenir. Köydeki bütün o insanlar her biri bir işte koyununu vermek üzere 10 tane koyun keserler ve o köylülere, o askerlere iyi bir ziyafet çekerler. Askerler yemeklerini bitirdikten sonra köyü toplamaya başlarlar. Artık o şeyler bir kısım kapkacak hala yerdeyken köylüleri toplarlar ve onlara şunu söylerler de, derler ki yanınıza bütün ziynet eşyalarınızı da alın. Köyde hiçbir şeyinizi bırakmayın. Kundakta bebek bile bırakmayın. Yani uyuyan çocuklarınız varsa, bebekleriniz varsa onları da alın. Köyde hiçbir şey kalmayacak. Hatta bazı askerler milletin kulağına fısıldayabiliyor. İşte köyü yakacağız, ona göre düşünün yani.
İnsanlar o kadar saf, o kadar şey ki kesinlikle inanmıyorlar. Yani öldürüleceğine dair haberler de, insanların öldürüleceğine dair haberler yayılmasına rağmen insanlar buna inanmıyorlar, inanmak istemiyorlar. Biz ne yapmışız, ne edeceğiz? Yani bizi niye öldürsünler? Sonuçta işte toplama kamplarına götürülüyor, toplama yerlerine götürülüyor. Burada dört tane büyük toplama yeri var. Buralarda imha ediliyor insanlar, öldürülüyor. Bunun dışında bütün köyler, bütün yollar katliam yeridir. Nerede birini görürlerse öldürüyorlar. Nerede birini görürlerse burada ne arıyorsun deyip adam çekiyor kurşunu vuruyor, hiç dinlemiyor. O kadar ciddi bir katliam yapılıyor ki artık insanlar dereye gidemiyorlar. Yani dere yasaklanıyor zaten. Zilan Deresi tam 20 yıl yasaklı kalacak. Ve burada hiç kimse gömülmeyecek. Bazı insanlar ki gidip insanları buluyorlar, kendi ölülerini bulup gömecekler ama onun dışındaki bütün insanlar, cesetler köpeklere yedirilecek. Köpeklerin yemi olacaklar. İşte kurtlar, köpekler falan, artık o dere korkunç bir dere haline geliyor. Kesinlikle insanlar şey yapamıyorlar, oraya gidemiyorlar.
Lele daire beni vezif gel zilaveratım apane kine kine lele rebene day vezif gel zilaveratım kine kine Wala bi zalimê Dewrêş Begê ji Enqerê bêlik û tabirê eskerê xwe rakirîne. Înan henda vedaze gundê Geliyê Zila kozik û çeperê xwe çêkirîne tê rûniştine. Hele tu yê berê xwe bidê mala zalimê bi Dewrêş Begê bila kamba wî biçe berdarê mîratê ber serberî nebîne nêqira zarok û zêçê Kurda li Metîne dayê fermanê. Lê dayê rebenê wezêb gelê zîratê ma sira sibê bo eçiya wezêb gelê zîlawê raketim sira sibê bo eçiya Minê berê xwe dayê bîkekê dest bi hene ser bi xêlî zarokekê li ber singî ji xwe re dide bê digiriya. Ez ê çome bêşikê minê gotê xwişkê te çi bû çi qewimî çi ciriya. Got birawo tu yê bide xatirê Xwedê tu lomê min neke ya zalimê Dewrêş Begê tînî te serê zarokê Kurdê Geliyê Zîla çi kes nayên te serê gurgê kendal û çiya. Wala zalimê Dewrêş Begê rakirî fermana serê şêxa qetilkirinê mela zarokê navlandika bûk û zavayê dest bi hene hemî kuştine babo bi singiya. Dele doê rebene wezîb gelê zilawê ratê mosra subê bakê hüne Dele dayê rebene wezîb gelê zilawê ratê mosra subê bakê hüne Wezîb gelê zilawê ratê mol sıray asubê bakê hüne و تو برای خواب ظالم Dewrêş Begê عسکر خو اینای ناب گنده گل زلا کوزی که خو تبچه کرینه. از تاخ که داد چو ما خاره برای خودم قیزک و خورده کرد کنه حوار و قیری و گازینه. من گوتی حنشی حردنه گفت خود ام خوشکو برانه جی ایواری حتی که ویگا به ظالمی Dewrêş Begê دازش بنه مالامه کشتینه بابا فرمانه. دل لے دای ربنی وزیر گلی زلاوی راته مبلا خود خراب کی مولا ظالم دوری اجبگی بقماندانی جادل گلی زلا کر قتل خونا بلا خود خراب کی مولا ظالم دوریش بگی ایوار حتی که شبکه سپیدل گل جدر می خنوبت دگرینه. والله سعد داز ایشوه بوزه تاخه که داد چو مخاره من برای خدا جدر می دورش بگل در مالک دخینه بگو زابا و روژه بر مناز مال در.